Allah'ım yardım et. Ne olur yardım et bana.
İnsan evladını hiç ayırır mı abla? Zehra benim ilk beşiğim, gençliğim, gözümün nuru. Ben onunla büyüdüm. İşte o yüzden Zehra bir yana, dünya bir yana.
Öyle tabii. Şükürler olsun ki iki evladın da çok hayırlı Salim.
Her gün şükrediyorum abla. Rabbim bana böyle güzel evlatlar verdi diye. Biliyorsun, Zehra beni bir gün bile üzmedi.
Ee, ne demişler Salim? Evlat istediğin gibi değil, yetiştirdiğin gibi olurmuş. Zehra bugün bu kadar dürüstse, bu kadar vicdanlıysa, e bunun mimarı da sensin Salim.
Sağ ol abla. Ben belki çocuklarıma mal mülk bırakamayacağım ama ikisi de vicdanlı, iyi insan oldu çok şükür.
Şükür. Öyle, e, öyle tabii de Salim, artık Zehra'nın vakti geldi. Gönlüne göre birini bulacak. Senin rızanla mutlu bir yuva kuracak inşallah.
Doğru. Doğru diyorsun abla. Tabii ki benim kızım da evlenecek. Babasının duasını alacak. Şu kapıdan telli duvaklı gidecek. Rabbim yazılarını güzel yazsın. Bahtından güldürsün kızlarımı.
Salim, dediğim gibi Zehra'nın vakti geldi artık. Geldi de geçiyor. Bak halimize, şu koca ömrü bir nefeste tükettik. Kocadık. Zaman bizi beklemiyor Salim. Hele gençlik dediğin göz açıp kapayana kadar.
Doğrusun abla. Ben de düşünüyorum bunları. Ama nerede öyle hayırlı iyi bir damat? Hayırlı bir yuva kurmak kolay mı abla?
Sen değil misin Salim kısmet bu işler diyen? Artık Mevlam alnına kimi yazdıysa.
Zehra benim gözümün nuru. Sen şahitsin abla yaptığı fedakarlıkları çocukluğundan beri. Zehra benim başımı bir kere önüme eğdirmedi. Sözümü ikiletmedi. Bana bir kere bile yalan söylemedi. Kimseyi yakıştıramıyorum ki yanına. Bir Zehra'yı arayayım. Bugün sesini hiç duymadım.
Ara. Sor bakalım ne zaman gelecekmiş.
Sorarım.
Artık sonra ararsın. Salim, ben sana bir şey söyleyeceğim ama öyle hemen kestirip atma, tamam mı? Bak şimdi.
Mesaj da atmadı.